Girdim.
Evet. Şimdi 5. sınıf 2. dönem 2. yazılı çalışmasına hemen tekrar başlıyoruz. Şu soruları zaten çözmüştük. Sadece göstereceğim. Tamam mı? Bunun cevabı olamaz dedik.
Tamam.
Bu ikisinin toplamı 90 derecedir dedik. Bunların hepsini toplarsak 250 derece yapar. 360'tan 250'yi çıkarırsak 110 yapar demiştik. Buraları anladın değil mi?
Evet. Evet.
Buraya geldik. Burası 3, 3 dedik. Buralar 3. Bir de burada görünmeyenler var. 3, 3 dedik. Bize ayrıtlarının toplamı dediği için 8, 4 tane burada. 4 tane burada. Toplam 8 tane ne var? 3 var dedik. Sonra 4 tane de yanlarda ne var? 9 var değil mi? Yapalım. 9, 9, 9. Çünkü bir de arkada görünmeyenler var değil mi? 4 çarpı da 9 dedik. Sonra 3 kere 8 24. 4 kere 9 da 36 dedik. Buradan bunu toplayınca 60 olarak bulduk değil mi?
Evet.
Sonra burada bizden 12 şuraları istemiş. Buraları bulmak için çevresi 40 olduğu için 40'tan 24'ü çıkarttık değil mi? 40'tan 24'ü çıkarınca 16 kalır. 16 nedir? Buradaki iki yüzeyin toplamıdır değil mi? İki kenarın. Biz bir tanesini bulmak için 16'yı 2'ye böldük ve 8 olarak bulduk. Yani burası 8, diğeri de 8'miş. Değil mi?
Evet.
Evet, şimdi de devamına geliyorum. Devamı da şudur. Şurası 2 ise, burası 5 ise, burası da 5'tir. Burası da 2, şurası da 8'dir. Öyleyse şu yüzey 5 çarpı 8. Burası 2 çarpı 8. Burası ise 2 çarpı 5'tir. Toplarsak 5 kere 8 40 yapar. 2 kere 8 16, 2 kere 5 10 yapar. Buradan da cevabı 66 olarak bulduk. Evet, buraya kadar tekrarımızı yaptık. Şimdi devam ediyoruz sorularımıza. Bize diyor ki verilen yamuk ile üçgenin çevreleri eşitmiş. Yani bunun çevresi yamuğun çevresi ile üçgenin çevresi eşit olduğu için. Şimdi bunun hepsini toplarız. Yani toplayalım.
Evet.
12 artı 6 artı 7 artı 5 toplayalım. 12, 6 daha 18, 7 daha 25. Bu da gelirse 30 değil mi? 2, 6 daha 8. 7 daha 15. Değil mi? Bir de bu geldi 20. Ve bir de bu vardı. Elde var 2, 30 oldu. Demek ki bu neymiş? Çevresi 30'muş. O zaman bunun da çevresi 30. Öyleyse üç kenar olduğu için 3 eşkenar üçgenin 3'e bölersek 10 santimetre olarak buluruz. Anlaşıldı mı?
Evet.
Tamam. O zaman 20'yi de sana yaptırıyorum. Yap bakayım.
Tamam. Yukarıdaki grafik bir grupta bulunan öğrencilerin günlük aldıkları harçlık miktarını göstermektedir. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Hangileri yanlıştır? Harçlık miktarı en az olan Suat'tır. Evet. Doğru. Gruptakilerin günlük toplam harçlığı 40 TL'dir. 10, 14, 24, 30, 38. Hayır, yanlış. Salih ile Ali aynı miktarda harçlık almaktadırlar. Evet, doğru.
Evet.
Suat ve Nazım'ın harçlığı toplamı Salih'in harçlığına eşittir. Suat ve Nazım'ın 10. Evet, doğru.
Evet. Nedir cevabı?
Cevap Bolu.
Cevap Bolu.
Evet.
Gruptakiler toplamı, halbuki nedir toplamı? 10, 20, evet 38.
38.
Peki şuraya gelelim. Yandaki şekilde gösterilen bölge ile karesel bölge iç içe verilmiş. Buna göre boyalı bölgenin alanı nedir diyor. Şimdi büyük alan 5 çarpı, bak 5 çarpı 8'den kısa kenarla uzun kenarı çarptım 40 yapıyor. Küçük alan ise nedir? 2'nin karesinden değil mi? Çünkü bu bir kareymiş, tamam mı? 2'nin karesinden 4 yapıyor. Öyleyse taralı alanı bulmak için ne yapıyoruz? Büyük alandan küçük alanı çıkarıyoruz değil mi?
Küçük alanı çıkartıyoruz.
Evet, şu küçük olan alanı çıkarırsak. Büyük alan neydi? 40'tı değil mi? Küçük alanda 4'tü.
Evet.
40'tan 4'ü çıkarırsak 36 santimetre kare kalır değil mi? Evet. Sana bir yazılı örneği vereceğim. Onu bana bitirip göndereceksin. Anlaştık mı?
Tamam.
En az bir. Bakarsın belki iki de veririm. Bugün tatil. Oldu. Şöyle yapalım.
Yo, tatil olmadı.
Şimdi tatil olmadı mı? Niye? Bugün 19 Mayıs.
Yo, tatil olmadı.
Olur mu? Bugün 19 Mayıs. Herkese tatil. Gençlik ve spor bayramın kutlu olsun.